Nish T V'den herkese merhaba. Bugün Nişantaşı Üniversitesi'nde Şehit Cengiz Sarıbaş Meslek Lisesi'ni ağırlıyoruz.
Merve Polat, Şehit Cengiz Sarıbaş Lisesi'ne gidiyorum. on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Üniversitede neler yapmayı düşünüyorsun? Ne tür bir meslek edinmeyi düşünüyorsun?
Derslerime daha çok adapte olup güzel bir üniversite ortamına yerleşmek istiyorum. Ha devlet, ha özel, ha yurt dışı fark etmez. Ee, güzel bir üniversiteye yerleşip arkadaş çevremle, okul eğitimiyle kendimi geliştirip hukuk okumak istiyorum.
Şu anda üniversitemizde, Nişantaşı Üniversitesi'nde Kaan Hoca'nın bir sunumunu aldınız. Ne kadar faydalı oldu? Senin için yeterli bir bilgi verebildiler mi?
E, düşündüğüm bölümlerde hani e, iş imkanları olsun, burslar olsun onlar hakkında bilgi aldım. Bilmediğim birkaç bölüm hakkında da bilgi edindim. E, atanmalar olsun, burslar olsun, iş imkanları olsun, geçen sene veya bu seneki e, kontenjanların dolumu olsun birçok bilgi aldım ve ona göre de yönlendirildim. İyi bir seminerdi, başarılı, yani etkili bir se- seminerdi.
Harika. Biz de sana Y G S ve L Y S sınavlarında başarılar diliyoruz. Umarım güzel bir yeri kazanırsın. Sağ olasın.